Arkadaşlar herkese merhabalar. Belki üç aydır, belki üç aydan fazladır e, video çekmiyorum. Hatta bu süreç zarfında sizi özledik hocam, e, video çeker misiniz diyenler de çok olmuştu. Altcoin'lerle ilgili de bana sorularınız var. Ama arkadaşlar bakın şunu söyleyeyim. Bitcoin'de şu an e, birazdan vereceğim kritik rakamları kırmadan, aşağı gelmeden altcoin'lerden bir cacık olmayacak. Beklemeyin arkadaşlar, bir şey beklemeyin. Yani çok ciddi anlamda kazanç fırsatı sunmuyorlar. Ara ara ufak pump hareketleri yapacaklar fakat bazıları özellikle şu an genel anlamda bir kazanç fırsatı sunmuyorlar. Bakınız size e, yaklaşık iki üç ay önce söylediğim, çektiğim videolarda altını çize çize şunu söylemiştim. Ne demiştim arkadaşlar en son Bitcoin videosunda ve ondan önceki videolarda da Bitcoin aşağı geliyordu. Bakın şu trendde aşağı geliyordu. Ve herkes tabii ki daha aşağıları da test edeceğini düşünüyordu. Şimdi ben şunu söyledim. Bakın arkadaşlar dedim. Bitcoin çok aşağılara getirecek olsalar dahi bir yukarıdaki şu trend bölgesini test etmesi gerekiyor. Bu, bu trendi test eder. Sonra tekrar aşağı getireceklerse getirirler. Aynen beklediğim gibi, hatta iğne attı. Mükemmel şekilde iğne attı arkadaşlar. Bu trend bölgesine mükemmel şekilde şu an görüldüğü gibi bakın iğne attı ve satış yedi. Şimdi bu verdiğim trend bölgesi niçin önemliydi? Neden önemliydi? İşte arkadaşlar bu trend bölgesi boğayı başlatacak olan iki ana kanaldan bir tanesi. Altcoin rallisinin başlayabilmesi için Bitcoin'in bu trendin üzerine atması lazım. Birinci şart. Şu an güncel rakamlarını vereceğim arkadaşlar. İkinci şart da şu an birazdan vereceğim rakamın üzerinde kalıcılık sağlarsa altcoin rallisi başlar. Rally ne zaman başlar? Kim ne yapınca başlar? Bakınız arkadaşlar, yani F E D kararı ya da Powell'ın açıklaması ya da Amerika'nın alacağı kararlar, bunları ne yapar biliyor musunuz? Bunları sadece süresini uzatır ya da kısaltır. Burada siz haberlerden çok Bitcoin bu vereceğim trendin üzerine atacak mı? Siz ona bakmanız lazım. Ve daha öncesinde bir şey daha söylemiştim. Kaldıraçlı işlemlerde zaten her türlü operasyon çekiliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, dünya genelinde long işlemleri çok fazlaysa ne yapılıyor? Long işlemlerini anında e, lik edecek şekilde operasyonlar çekiliyor. Bunu da sadece Bitcoin'e yapacakları işlemler yeterli. Aynı şekilde short işlemleri fazlaysa, ya dünya genelinde açılmış olan short işlemleri fazlaysa Bitcoin'de ufak bir müdahaleyle zaten on binlerce altcoin Bitcoin'e bağlı olduğu için programsal olarak her türlü operasyonu çekiyorlar. Yani sizin paranızı dakikalar içinde, saatler içinde cebinizden her türlü alırlar ve alacaklardı. Onunla ilgili sıkıntı yok. Sıkıntı neydi? Ee, bu arkadaşlar altcoin rallisinden önce Spot işlemlere, çünkü bunları e, delist edemezsin bu şekilde. Spot işlem yapanlar var. Bunların parasını azaltılması lazım. Bunlara bir operasyon çekilmesi lazım. Şu an yapılan işlemler bu arkadaşlar. Spot işlemlere operasyon çekildikten sonra rally'yi başlatırlar. Ve rally'nin başlangıç yerlerini de zaten birazdan vereceğim. Şu an yapılan operasyonları tamamı bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Sizi panikletmek, size hata yaptırmak, zararlığına sattırmak. İşte bak düşüyor, çok zarar edeceğim, satayım. Yani şuna geçeyim belki o yükselir. Ondan ona satıyorsun, ondan ona satıyorsun. Zarardan zarara geçiyorsun. Panik yapıyorsun, satıyorsun. Bir bakıyorsun sattın, fırlamaya başlamış. Ya takip ettikleriniz böyle arkadaşlar. Yani burada spot işlemlerde panik yaptığınız zaman işte amaçlar da bu. Bunu erittikten sonra rally başlayacak. Burada yapabileceğiniz senaryo bir, bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar, bir sepet yapma alışkanlığı edinmeniz lazım. Çünkü aldığınız e, altcoin'in delist edilme ihtimali olabilir. Yarın bugün uzun vade düşündüğün, bu çok güzel, e, güzel kazanç fırsatı sunabileceğini düşündüğün bir altcoin'in üç gün sonra, beş gün sonra, bir ay sonra delist edilmeyeceğinin garantisi yok. Bu konuda da kimse itiraz edemez. Ha burada ne olur? Sepetin olur, yedi sekiz tane sepetin olur. Birkaç tanesiyle ilgili bir problem çıkarsa en azından yedi sekiz tanesiyle götürürsün. Şu anki mevcut piyasada delist edilecek olan çok altcoin'ler de var arkadaşlar. Şu an ne yapılıyor? Şu an dediğim gibi bu işlemler yapılıyor. Bakın arkadaşlar, aşağı desteğimizi yüz yedi K desteğini test ettik. Ve tekrar ufak bir hareketle günlük bazda tekrar yukarı atmaya çalıştı ama şu an tekrar bir satış daha yedi. Artık eğer Bitcoin tekrar bu bölgeyi test ederse aldığınız altcoin'ler daha önceki test ettiği bölgenin daha da altına gelecek. İşte bu şekilde getirecekler. Destekleri zayıflata zayıflata getirecekler. Robotları satış yaptıra yaptıra size panikleştirerek siz de burada, o sırada satacaksınız. Ee, şimdi şöyle yapacaklar. Yani burada arkadaşlar hani boğa, herkes boğayı bekliyor. Zannediyor ki herkese para kazandıracaklar. Ya herkesin para kazandığı bir sistem zaten yürümez. Sistemin genel mantığı şöyledir. yüz kişi mi burada işlem yapıyor? Yüz binlerce kişi mi işlem yapıyor? Bunlardan on kişisi yüzde onu ancak kazanabilecek, kazanç fırsatı sunacak, fırsatları yakalayacak. doksan kişisi kaybedecek arkadaşlar. O kazananlara da tabii ki çok fazla kazanç fırsatı da sunmayabilirler. Bunu ne yaparlar? Çok sert şekilde aşağı getirirler, yukarı atarlar. Yukarı attıkları zaman senin e, aldığın bölgene, maliyetine anca gelecek. Ufak bir kar fırsatı sunacak, tekrar satış yiyecek. Yani size aşağıdan al fırsatı da sunacaklar. Tamamen amaç bu arkadaşlar. Şu an yapılan işlem spot işlemlere eritmek, başka bir şey değil. Bunu bazen hızlı şekilde de getirerek yapabilirler. Daha önceki rallilerde olduğu gibi bakın arkadaşlar, Bitcoin'de daha önceki rallilerde şu tarz çok sert satışlar biz maruz kaldık.
Daha önceki rally'de Bitcoin on kat yükseldiği zaman da bu satışlara maruz kaldık. Günlük, günlük bazda birkaç günlük süreç zarfında bunları yaptılar. Bunları çok hızlı şekilde de getirebilirler. Böyle böyle erite erite yavaş yavaş sanki yukarı atacakmış gibi de imajı vererekten yavaştan da getirebilirler. İki tane yol var. Şu anki mevcut durumda yavaş yavaş bir hareket var. Aşağı yönlü hareket ama bu günlük bazda satış grafiği ama haftalık ve aylık baza baktığınız zaman Bitcoin hala yükselen bir trendde. Yükselen trendini hala bozmadı arkadaşlar. Ama günlük bazda tabii ki kanal aralığında düşen trenddeyiz. Kanalın diplerini test edebilir dedim ve dipleri test ettik ki bir şey kalmadı zaten. Diplere geldik. Peki bundan sonra neyi takip edeceğiz? Bakın arkadaşlar, arada bir tane destek vereceğim ama onu da es geçeceğim. O desteği de. Ara desteğimiz var. Satış yiyebileceği bölge yüz on yedi bin altı yüz üçler. Hatta bu arayı da es geçeceğim. Çünkü buradan da satış yiyebilir ama burayı da söyleyeyim gene. yüz yirmi iki K'lar şu an güncel rakamı bu. Asıl önemli bölge, asıl kritik bölge şu anki rakamından neredeyse yüzde yirmi yukarısı yüz otuz iki bin iki yüz elli. Arkadaşlar yüz otuz iki K'nın üzerine atıp kalıcı olacak. Bu anın başlayabilmesi için bu birinci şart. Bakın yeterli değil. Kalıcı olacak, bu birinci şart. Test ettik bu trendi, satış yedi. Çok güçlü bir direnç, direnç arkadaşlar. Çok güçlü bir trend bölgesi. Sonraki aşama ikinci şartta arada da dirençler var. Onları da es geçiyorum. Sadece önemli rakamları size vereceğim. yüzde otuz üç yukarıda yüz kırk sekiz K'ların üzerine atmamız gerekiyor. Üzerine atıp kalıcı olursa işte altcoin rallisi, o beklediğiniz rally başlar. Tabii ki bu süreç zarfında yüzde otuz çıkarken de altcoin'ler yavaş yavaş çıkacaktır. Orada problem yok da asıl kazanç fırsatlarını, asıl karlı işlemleri işte ondan sonra başlayacaklar. Fakat arkadaşlar siz bu ayı şöyle düşünmeyin. Hani herkesin gözünü kapatıp herkese çok ciddi kar fırsatları sundukları bir ortam olarak da düşünmeyin. Burada çıkaracakları zaman bütün altcoin'lerin aynı anda çıkmasını da beklemeyin. Piyasada böyle bir para yok. Belli kategorideki altcoin'leri, belli miktardaki altcoin'leri çıkaracaklar. Sizin elinizde bunlar varsa amenna, yoksa beklemeye devam. Bakacaksın şunlar bunlar çıkıyor. İşte o kategoridekiler çıktıktan sonra gerekli yerlere geldikten sonra satış edilip yukarıdan alıcılara, yani sizlere satış edilip tekrar aşağıdan çıkmamış olanları çıkaracaklar. Altcoin rallisi de bu şekilde çıkacak. Bazı altcoin'ler de çok primli arkadaşlar. Bu yeni sezonda çıkaracaklar. Ee, sizi daha çok kar fırsatı sunacaklarını düşüneceksiniz ama bunlardan bir kısmı bin kat ve bin katın üzerinde çıkan altcoin'ler var. Bakın çok dikkat edin. Uyardım ben size onlar konusunda. Onlar da milleti yukarıdan e, verecekleri malları siz diyeceksiniz ki çıkacak, üç yıl beş yıl sizi içeri alacaklar. Birazcık çıkaracaklar, sonra gel gel yapacaklar. Bu tarz altcoin'lerden uzak durun arkadaşlar. Yani e, sıkıntılı. Yükselmiş olanlar, primli olanlara çok çok dikkat edin. Buralara fanatik gözle bakmayın.
Ya şu altcoin'i ben çok seviyorum arkadaşlar. Yok, size kazanç fırsatı sunacak olan tüm altcoin'ler aynıdır. Bu şekilde düşünürseniz ve e, çok da açgözlü olmazsanız kötü piyasada da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece alsatlarla e, bir tane altcoin'de bile yüzde üç yüz kırk civarında yaptığımız işlem vardı. Bir tanesinde. Bir aylık bazda. Ama ben gidip üç x beş x yukarısını beklemedim. Al satlarla arkadaşlar. Şu anki mevcut piyasada altcoin'ler evet çıkıyor. Pump hareketi yapıyor ama kalıcı olamıyor. Belli bir süre zarfında ya yavaş yavaş ya da çok hızlı bir şekilde tekrar aşağı getiriyorlar. Siz kar almazsanız aldığınız karı tekrar tahtası sizden geri alıyor. Hatta geri almakla da kalmıyor. Aldığınız karları da geri alıyor, eritiyor. Ya zar, ana paranız erimeye başlıyor. Mevcut durum bu. Yukarıda iki tane rakam, üç dört tane verdim ama ana kanallar şu an size önemli dediklerim o ikisi arkadaşlar. Aşağıdan iyi takip edeceğiz. Aşağıda da ara desteği de es geçiyorum. Bir daha kırılırlarsa muhtemelen kırılır bu destek. Ana kanal arkadaşlar çok önemli. Ana kanal işte bu kanalın kırılmaması lazım. E, kırılır ve altına sarkar ve günlük kapanışlar yaparsa yandı gülüm keten helva. yüz beş K'lar arkadaşlar. yüz beş bin yedi yüz kırk dokuz güncel rakam şu an için. Bu, bu yaklaşık olarak yere yavaş gelirse yüz beş bin sekiz yüzlerde olabilir. Birkaç günlük süre zarfında. Yani yüz beş K'nın altındaki kapanışlar daha alt kanalların, daha alt desteklerin yolunu açar. Siz burada e, ana kanalları takip edin arkadaşlar. Ana kanal trendleri kırılıyor mu? Ya da üst kanalda kırılıyor mu? Bunları test edin. Eğer destekler kırılıyorsa tehlike. Arada da destekleri vardır ama kanal önemli arkadaşlar. Siz kanala bakmanız lazım. Şu an için takip edeceğiniz kanal bu. Eğer kanal bu kanal kırılırsa yukarıdaki yükseliş kadar aşağıda da inebileceği yerleri var. Çok kötü destekleri de test edebilir. Ettirirler arkadaşlar bu durumda. Şu an için mevcut durum bu. E, altcoin'lere şu an için bakmama gerek yok arkadaşlar. Ya sorduğunuz altcoin'lerin hiçbirisi çıkmıyor. Çıkarmıyorlar. Beklediğiniz hedeflere gitmeyecekler şu an için. Niye? Bitcoin'e bakacaksın. Elinde her türlü işleme karşı kafan rahat olsun diyorsan mutlaka bir miktar yüzde otuz olur, yüzde kırk olur, yüzde elli olur, artık sana kalmış. Nakit ayırın arkadaşlar. O nakit bir kenarda beklesin. Bu tarz sert satış olursa, aşağı yönlü hareketler olursa kademe olarak destek, kademeli olarak destek atarsınız. Kalsın o miktar. Kafanız rahat olur. Ee, yukarı çıkarsa zaten yüzde elli maldaysan da o yüzde elli ile kazanırsın. Ama bizde şu açgözlülük oluyor. Ya ben daha fazla kazanayım, hepsiyle kazanayım dediğiniz zaman tek noktada, tek işleme bütün paranızla işlem açtığınız zaman bu da sizin kazanç değil, zarara uğramanıza, panik yapmanıza sebep olur.
Bitcoin'deki mevcut durum bu arkadaşlar. Yani her gün video çekmeye hiç gerek yok. Her gün videoda sadece destek ve direnç bölgeleri ufak değişiklikler olduğu zaman onlar söylenecek ama şu an trendi değiştirecek bir şey yok. Size üç ay önce çektiğim videonun hala geçerliliği var. Bakın hedefi yine gördü yani. Yani bir günlük, iki günlük bir şey değil arkadaşlar. üç ay sonraki hedef tekrar test edildi ve görüldü. Bu hisse senetlerinde de böyle bazen e, video çekiyorum, çalışma yapıyorum. Diyorum ki beş yıl sonra şu şu noktalar beklenebilir. Nokta atış olarak üç yıl sonra, beş yıl sonra o beklediğim hedefe test etti ve sonra satış hep geri geliyor. Burası da böyle. Tabii ki burası hisse senetleri gibi değil arkadaşlar. Burada her şey çok hızlı olur. Bakarsanız üç ayda beş ayda e, Bitcoin'e rally başlar, altcoin rallisi başlar. Bitcoin rallisi başlar. Üst kanal ikinci perde açılır. Sonrasında beş ayda her şey biter. Bu da olabilir. Şu an için maalesef ki kazanç fırsatı sunacak. Ara ara kazanç fırsatları sunuyorlar. Piyasayı tamamen de bitirmiyorlar ama e, şu an için genel itibariyle zarar. Başka bir şey değil. Söyleyecekleri bunlar arkadaşlar. Ara ara gene video çekmeye çalışırım. Şu an gerçekten video çekecek bir ortam olmadığı için ya da çekmek istemediğim için. Çünkü yok yani. Mutlu edecek bir piyasada değiliz arkadaşlar. Şu altcoin ile ilgili video çeksem ne işe yarar ki? Hedeflerle ilgili video çeksem ne işe yarar? Hedefler aşağı şu an için. Bitcoin aşağı geldiği zaman her şey yerle bir oluyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkarmıyorlar. Yani buradaki sistemi kurgulayanlar her şeyi Bitcoin üzerine kurgulamışlar. Çünkü birini kontrol edersen hepsini kontrol edersin. Birini her şeyi sadece Bitcoin'e bağlarsan tüm altcoin'leri kontrolü kolaylaşır. Öbür türlü herkes kazanırdı arkadaşlar. A altcoin alırdın kazanırdın yani. Ama o kazanç fırsatını size sunmayacaktır. Tesadüflere bile yer yok arkadaşlar. Şu an piyasayı kurgulayanlar, bu sistemi kuranlar için tesadüflere bile yer yok. Bakınız, sizi tamamen de bitirmek istemezler. Bittiğiniz zaman gerçi yenileri gelir arkadan ama mevcut piyasada maalesef ki şu an için e, çok az kişinin kazanç fırsatı sunacakları bir ortamdayız. Ve bu az kişi de çok fazla kazanmayacaklar. Maalesef. Herkes e, rally'yi zannediyor ki para dağıtılan bir ortam zannediyor. Öyle olmayacak arkadaşlar. Kazananlar da yanlış yaptıkları zaman geri kaybedecekler. O kazançlarını da geri verecekler. Rally'den sonra farklı bir senaryo uygulamanız lazım. Onları zamanı gelince tekrar anlatırım ama şu anki mevcut durum bu. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim arkadaşlar. Bunlara göre yatırım yapmayın siz. Bunlar benim kendi senaryolarım, kendi stratejilerim. Ve şu güne kadar da çok şükür Allah'a şükür Bitcoin ve altcoin'ler de dahil olmak üzere neredeyse yüzde yüze yakın doğrulukla nokta atışı olarak hani beklediğim bölgeleri test ettiğini gördüm. Ama tabii ki zaman alıyor arkadaşlar. Zaman da benim elimde değil. Çünkü bu piyasayı ben yönetmiyorum.
Yani hedefe gidiyor ama bu üç hafta sonra olabiliyor, bir ay sonra olabiliyor, iki ay sonra olabiliyor. Çünkü istedikleri zaman istedikleri şekilde buraya yön veriyorlar. Şu an e, yarım saat sonra Bitcoin'i yüzde otuz aşağı indirmeyeceklerinin bir garantisi yok. Herhangi bir bahane olmasına da gerek yok. Belki bir bahane bulurlar ama bunun bir garantisi yok arkadaşlar. Piyasada hala güven yok yani. Güven indeksi şu an çok zayıf. Kimse piyasaya güvenmiyor. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.